Evet arkadaşlar, herkese merhaba. I O T eğitimi serisinin sekizinci videosuyla karşınızdayım. I O T bileşenlerine devam ediyoruz. Sözü fazla uzatmadan, e, devam edelim. Sensörlerden sonra aktüatörler yani eğleyiciler var. Ne demek aktüatör? Bir sistem veya mekanizmayı kontrol etme, hareket ettirme amacıyla kullanılan bir tür motordur. Yani bir motor çeşidi. Esasında burada e, çok basit anlamda düşünürsek, e, bu çok küçük oyuncaklarda kullanılan, e, oyuncak motorları veya işte bu telefonlardaki, telefonların içerisinde yer alan titreşim motorları da esasında bir aktü-, aktüatördür. Çünkü bir sistem ya da mekanizmayı kontrol etme ya da hareket ettirme amacı taşır. Yani aktüatör eğleyici dediğimizde motorlar ve motor çeşitleri aklımıza gelecek. Bir enerji kaynağı tarafından çalıştırılır aktüatör. Bu enerji kaynağı elektrik de olabilir. Yani elektrik enerjisiyle çalışan bir elektrik motoru da olabilir. Hidrolik yani sıvı basıncıyla çalışıyor da olabilir. Pnömatik yani hava basıncıyla çalışıyor da olabilir. Ya da termal sıcaklık etkisiyle çalışıyor olabilir. Diğer bir deyişle aktüatörler elektrik sinyalinin fiziksel çıkışa dönü-, dönüştürülmesinden sorumlu. Yani elektrik motoru açısından düşünürsek elektrik enerjisini mekanik enerjiye çevirir aktüatör ya da eğleyici. Bu fiziksel çıktı sayesinde bir kullanıcıya biz L E D ile yani bu gösterge elemanlarıyla bilgi veririz ya da buzzer gibi elemanlarla sesli uyarı verebiliriz. Ya da işte kullanıcının bulunduğu ortamın sıcaklığını mesela değiştirme işlemi gibi çe-, işlemler yapılabilir. İşte aktüatör çeşitleri, çeşitleri mesela elektrik enerjisiyle çalışan bir aktüatör, pnömatik yani hava basıncıyla çalışan bir aktüatör ve hidrolik yani sıvı basıncıyla çalışan, e, bir aktüatör çeşidi. Burada gösterilen örnekler tabii endüstriyel tip örnekler. Dediğim gibi bizim yapacağımız projeler endüstriyel tip olmayabilir. Çünkü endüstriyel projeler oldukça maliyetli, pahalı projeler. Benim size videolarda örnek vereceğim projeler tabii ki endüstriyel tip olmayacak. Daha, e, düşük mal, yani düşük maliyetlerle yapabileceğiniz projeler olacak. Onları düşünürsek şuradaki aktüatörleri bir kenara bırakın. Bunlar endüstriyel tip aktüatörler. Kenara bırakın derken yani bunları da bileceğiz. Bizim yapacağımız projelerde kullanılanlar genelde işte motorlar ve motor çeşitleri. Oyuncak motorundan tutun, titreşim motoru, servo motor, step motor, Bunların hepsi birer aktüatördür arkadaşlar. Gündelik hayattan bir örnek vermek gerekirse e, benim kullandığım bir örnektir. Bu e, çimlerin otomatik olarak sulandığı sistemler var. İşte oradaki sprinkler dediğimiz, yani e, bu suyu püskürten e, motor bir aktüatördür. Yani otomatik olarak o suyu ne yapıyor? Ne yapıyor? Çimin olduğu bölgeye, e, yani çimlerin olduğu bölgelere e, dolaştırarak e, sulanmasını sağlıyor. Sprinkler, yani bu su püskürtme motoru. Aktüatöre verebileceğimiz günlük hayattan en kolay, en güzel, en anlaşılır örnek bu. Evet, aktüatörlerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bunun dışında sorularınız olursa e, videonun altında yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.